Selamlar sevgili astroloji severler. Ben astrolog Sibel, namı diğer Astro.starseed. Şimdi 2024 yılında yengeç ve yükselen yengeçleri neler beklediğine bakıyor olacağız. Siz bu videoyu izlerken aslında şu anda olayları çok tahayyül edemiyor olabilirsiniz ya da kafanızda kurgulayamıyor olabilirsiniz. Fakat 2024 yılının ortalarına, belki sonlarına doğru tekrar bu videoya denk geldiğinizde aslında belki de ne demek istediğimi orada daha iyi anlıyor olacaksınız. Yükselen yengeçler için özellikle Satürn'ün 9. ev alanında geziyor olması ve 2024 yılında da orada transit edecek olması, hayatlarındaki bazı inançları değiştirecek olması ya da kendisini aslında uzak diyarlarda, başka yerlerde ait hissetmek isterken kendi bulundukları yerlerde mecburi bir köklenme sürecine doğru ilerliyor olacaklar. Aslında burada 9. ev alanında dediğimizde inançlarımız var ve onanma, onaylanma isteğimiz var. Hayattaki onaylanma isteğiniz hangi alanlarda ya da hangi alanlarda onanmak istiyorsunuz ya da hangi alanda takdir almak istiyorsunuz? Bu aslında bir yüksek eğitim olabilir. Kendinizi başka bir platformda başka ifade biçimiyle göstermek olabilir. Satürn bu alanda sizi aslında 2024 yılı boyunca bu alanlarda geliştiriyor olacak. Evet, biliyorum sevgili yengeçler, 2008 yılından beri Plüton'un 7. evdeki transiti, dostluklar, evlilikler, yakın çevreniz ve yakın ilişki kurduğunuz kişiler bakımından sizi oldukça zorladı. Fakat 20 Ocak tarihinde Plüto Güneş'le kavuşup ikisi de aslında Kova burcuna geçtiğinde sizin için 2008 yılından beri olan sürecin dile kolay, uzunca bir sürecin sonuna geliyor olacaksınız. Artık rahat bir nefes alıyor olacaksınız ve gerçekten hak ettiğiniz güzelliklere doğru ilerliyor olacaksınız. 20 Ocak'ta Plüton'un burç değiştirmesiyle beraber aslında bütün hikayeniz burada başlıyor olacak. Satürn'ün de 9. evdeki desteğiyle beraber aslında burada neye inanıyorsunuz ve ne ile mutlu olabilirsiniz? Bu hayatta neyi öğrenmeniz gerekiyor gibi soruların birçoğuna cevap buluyor olacaksınız. Hayat artık bundan sonra size zorluk değil, kolay tarafını gösteriyor olacak. Çünkü 9. evde öğrendikleriniz aslında 2025 yılı sonrasında Satürn'ün Koç burcuna geçip 10. evinizde transit etmesiyle beraber öğrendiklerinizi artık toplum önünde kolaylıkla ifade etmenizi sağlayacak bir sürece doğru ilerletiyor olacak sizi. Sevgili yengeç burçları, Jüpiter'in 26 Mayıs'a kadar 11. evinizde olması bol bol sosyalleşeceğiniz anlamına gelir. Sosyalleşmek ve sosyal ortamlardan aslında kendinizi daha iyi ifade etmek, bazı otorite figürleriyle kendinizde aslında bazı şeyleri keşfetmek ve onlardan inisiyatif almakla ilgili bilgi ağlarınızı genişletmekle ilgili bazı koşullar ve fırsatlar yakalıyor olabilirsiniz. 11. ev aslında hayatımızdan umut ettiğimiz ve hayatımıza yönelik beklentilerimizi de gösterirken Jüpiter'in 11. evden geçiyor olması Bol sosyal çevre, aslında sivil toplum örgütlerinde kendinizi iyi ifade etmekle alakalı size alanlar açıyor olacaktır. Aynı zamanda da bu bir hamileliğe de işaret ediyor olabilir. Uzun zamandır evli ve bebek bekleyen bir yengeçseniz belki bu sizin için 26 Mayıs'a kadar bir bebek haberiyle pekişip de hayatınızı sevindirici yönde ilerletiyor olabilir. Aynı zamanda iş yerinizden alacağınız terfi, beklediğiniz bir terfi varsa ya da maaş artışı ya da prim varsa bununla da ilgili Jüpiter tarafından destekleniyor olacaksınız. 26 Mayıs sonrası Jüpiter'in 12. evinize geçmesi ve İkizler Burcu'nda transit etmesi demesi de sizin aslında zihinsel yolculuğunuzun daha sakin geçmesi demek. Daha sakin geçmesinden kasıt şudur. İkizler ve sakinlik dediğiniz zaman aslında uzun zamandır Plüton'un 7. evinizde olması ve gerçekten kendinizi bazı olaylardan çekemediğiniz, aslında olayların sizin üstünüze geldiği yerde kendinize başka çıkış yolları bulmak ve birazcık da kendi halinize kalıp izole olmak ve bilinçaltınızda bazı dönüşümler yaptırmak üzere hayatın sizi bazı zihinsel yolculuklara çıkaracak olması demektir. Ve aslında burada kapalı alanlarda eğer devlet memuruysanız bir ünvan kazanabilirsiniz ya da burada bir ödül alabilirsiniz. Eğer kapalı bir alanda çalışan, sosyalleşemeyen bir yengeç burcuysanız bununla ilgili sosyallikleriniz artabilir. Eş ve dostlarınızdan aslında bilinçaltınızda kapalı kaldığınız yerlerle ilgili gerçekten destek alıyor olacaksınız. Belki yeni bir psikolojik sürece geçecek ve orada gerçekten bir doktora mı başvurmalıyım, bir terapi mi almalıyım, ben gerçekten sağlıklı bir birey olarak kendi hayatımı düzenlemek istiyorum derseniz Jüpiter de bu alanda size çok yardımcı oluyor olacaktır. 2024 yılında evlilikleriniz, ikili ilişkileriniz ve hayata dair beklentilerinizin tamamen değişeceği ve gerçekten ikinci yarısından sonra hayatın sizi bambaşka yönlere getireceği bir süreç başlıyor. Tutulmalar da sizin aslında 4-10 aksınızda gerçekleştirirken bu da kökten bir değişim demek. Kökten değişim demek aslında baktığınız zaman belki de yerinizi değiştirmeyeceksiniz ama kök 4. ev alanımızdan bahsediyor olursak biraz bilinçaltı travmalarınıza girip biraz orada iyileşmek ve bu süreçleri gerçekten yönetebilmekle de ilgili fırsatlar yakalıyor olabilirsiniz. 25 Mart'taki tutulmadan bahsediyor olursak eğer 4. ev alanımızda gerçekleşiyor olacak. 4. ev alanı aslında kök ailemiz. Bizim kökümüzle, kendi ailemizle, baba tarafıyla ya da babayla ilgili konuları da gündeme getirirken aslında ayın da orada olması, anne ve babanın birlikteliği, evlilik hayatlarında belki de sizin de inisiyatif almanız gereken, sizin dahil olmanız gereken bazı konulara sebep olabilir. Eğer siz de evliyseniz evinizde dekorasyon değişikliği, taşınmak, yer değiştirmek, Kariyerden dolayı bir yerden bir yere gitmek ya da taşınmakla ilgili bir süreciniz de olabilir. Dördüncü ev alanında gerçekleşen bir tutulmadan ve ay tutulmasından bahsediyorsak bu biraz geçmişe ait gerçekten kök inançlarla ilgili travmalarınızı da ortaya çıkarabilir. Bunlarla da ilgili hayatınızı yönetmek durumunda kalacağınız ve bazı dengeleri aslında tamamen yerine oturtacağınız, demin de bahsettiğim gibi 2008 yılından beri ben ne yaşıyorum ve neden yaşıyorum dediğiniz soruların tüm cevabını bulacağınız bir tutulma olabilir. 8 Nisan'daki tutulma 10. ev, kariyer evinizde oluyor, gerçekleşiyor olacak. Burada Şiron'la beraber olan tutulmada aslında 19 derecedeki tutulmayla beraber güneş tutulmasıyla hayatınızda bazı iş değişiklikleri, kariyerle ilgili bazı ünvanlar alabilirsiniz. Eğer evliyseniz eşinizin işi değişebilir. Eşinizden dolayı aslında bir tayin süreci de yaşıyor olabilirsiniz burada. Her bakımdan toplum önündeki yerinizi kökten değiştirecek bir tutulma bu. Güneş tutulması aslında Koç burcundaki tutulma hayatınızda belki de kariyer hedeflerinize ilk defa bu kadar yakın olduğunuzu hissedecek ve bambaşka yol ve yolculuklara ilerliyor olacaksınız. 18 Eylül balıktaki ay tutulmasıyla beraber de artık yabancı olduğunuz ve kendinizi yabancı hissettiğiniz hiçbir alanda kalmamak için kendinizde bir değişim, gerçekten bir güven ve iradeyle ilgili kendinizi daha güçlü hissediyor olacaksınız. Eylül ayı aslında sizin için çok bambaşka değişimlerin olduğu, kendi iradenizi daha iyi kullanabildiğiniz, biraz kabuklarınızdan sıyrıldığınız ve hatta gerçekten sınırların ötesine çıktığınız bir tutulma olacak. 2024 yılı tüm yengeçler için aslında çok yenileyici bir süreç. Evet, bazı zorluklar olabilir. Çünkü 2008 yılından beri olan yorgunluklarınız dile kolay. Siz yaşadığınızı bilirsiniz. Aileniz, kök sebepleriniz ve aslında yaşadığınız travmalarla beraber bir şeyleri zorla oldurdunuz. Oldurmaya çalıştınız, belki de hiç olduramadınız. Ama 2024 yılı nelerin olabileceği, güzel ihtimallerle karşılaşacağınız bir yıl olacak. Ben Astrolog Sibel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen takip etmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgiler.